Kolombiya'da gündem Jhon Jader Duran'ın Jose Mourinho sayesinde sınıf atlaması için bir avantaj olarak görülüyor. Antena 2'de Daniel Zabala'nın yorumu, sezon öncesi hazırlıkları başlamadı. Jhon Jader Duran'ın futbol becerilerini geliştirmek ve kendisini bir golcü olarak kanıtlamak için Jose Mourinho'nun deneyiminden ve uzmanlığından faydalanması gerek. Milli takım hocası bile heyecanlı. Mourinho'nun Cristiano Ronaldo, Didier Drogba ve Harry Kane gibi yıldızları geliştirmiş olması, 21 yaşındaki golcünün gelişimi konusunda Duran ve Kolombiya milli takımı teknik direktörü Nestor Lorenzo'nun umudu. İbrahimovic de gözünü dikti. Portekizli teknik direktör Cristiano Ronaldo, 164 maçta 168 gol atarken, Mourinho'nun da çalıştırdığı Karim Benzema, 150 maçta 78 gol kaydetti. Diğer önemli örnekler arasında 187 maçta 73 gol atan Didier Drogba ve 100 maçta 58 gol atan Zlatan İbrahimovic yer alıyor. Kapa rakam BİLDİRİLMEDİ Fenerbahçe'nin Duran'a ne kadar ödediği sır olarak kaldı. Sarı lacivertli yönetim belirli bir rakamın altında bir futbolcu için ödeme yaptığı amın KAP'a açıklama göndermek zorunda değil. Geçen sezon Allan Saint-Maximin'e 8 milyon euro ödendiği KAP'a bildirildi. Bu sezon Duran için açıklama geçmedi. Bu arada Duran'ın Fenerbahçe'nin Portekiz kampında yer almaması dikkat çekti.